Selamlar, mükemmel, harika bir gün. Bugün de hayırda, takvada yarıştığımız Yüce Allah'ın rızasına uygun yaşamanın verdiği mutlulukla devam ediyoruz. Allah'ım sana şükürler olsun. Bizlere şu sağlığı, sıhhati, huzuru, mutluluğu vermişsin. Bizlere verdiğin şu mükemmel nimetlerin hamdü senasını yaparak senin rızana uygun yaşamaya çalışıyoruz. Her günümüz ayrı bir birikim, ayrı bir hayat, ayrı bir ömür. O kadar önemli ki bizim için. Her şeyden net ve açık önümüzde. İnşallah şu sağlığımızın kıymetini bilerek her zaman senin rızana uygun, Hak kelam Kur'an-ı Kerim'de belirttiğin hükümlerin izinden gideriz. Seni o kadar çok seviyoruz ki bu sevgi bizlere dosdoğru yaşamayı vesile kılıyor. Şükürler olsun ya Rabbim sana. Bizlere şu takvayı, hidayeti de nasip etmişsin. Daha ne isteriz bu hayatta? Elimizden geldiğince her gün kümülatif olarak hayırda yarışarak insanlara da faydalı olmaya çalışıyoruz. İnsan sosyal bir varlıktır. Çevresine de hidayeti, doğru olanı söylemelidir. Biz bunu yapmaya çalışıyoruz. Allah'ın izniyle bizim için her gün, her an Kadir Gecesi mükafatıyla yaşanmalıdır. Öyle yaşıyoruz. Yüce Allah'ın takdiridir. Elimizden gelen her türlü hayrı, takvalı işi yapmaya çalışıyoruz. Çevremize de örnek olmaya çalışıyoruz. Şu hayatın ne kadar geçici olduğunu, önümüzde mükemmel bir hesabın olacağını da düşünelim. Gerçekten her zaman umutluyum. Umudumun en büyük sebebi de yaşadığım şu dosdoğru hayattır. Yüce Allah'ın Hak Kelam Kur'an-ı Kerim'de bizlere söylediği hükümlerin bizlere mutluluk getirdiğinin de farkındayım. Allah'ın izniyle namaz kıldığımızda, o secdeye gittiğimizde o yüzümüzde oluşan tebessüm, o hidayet bizlere yeter. Her gün Allah'ın rızası için tuttuğum oruç bana yeter. Yüce Allah'ın takdiri inşallah. Yüce Allah'ın katında kabul olan ibadetlerimizi yaparız. Bu nedenle söylüyoruz. İbadetleri hakkıyla eda etmek de çok önemlidir. Yüce Allah bizlerden ibadetlerini dosdoğru bir şekilde yapmamızı istiyor. Bir gün mükemmel bir hesabın herkesin önüne geleceğini bilerek yaşamalısınız. Bir sürü insan, bir sürü karakter, bir sürü mizaç var bu hayatta. Bir sürü kültürden insan var. Doğduğunda haram batıl bir düzende doğanlar var. Allah'ın izniyle şükürler olsun, ben şükrediyorum. İslamiyet İslam'ın izinde giden bir ailede doğduğum için mutluyum. Herkese nasip olmuyor bu işte. Biz de elimizden geldiğince nasip olmayana da anlatmaya çalışacağız. Şu bütün canlıların, cansızların bir hesabının olduğunu bilelim. Görüp göremediğiniz her şeyin hesabı var. Bizlerin de var. Estağfirullah, kullu nefsin zayikatül mevt sümme ileyna turcaun. Sadakallahu lazim. Şüphesiz her canlı ölümü tadacaktır, sonra bize döndürüleceksiniz diyor Yüce Allah. O döndürüleceğimiz vakte kadar, ecel vaktine kadar dosdoğru yaşayalım. Her zaman Yüce Allah'ın rızasını gözetelim. Estağfirullah. İnnet dina indallahil İslam. Yüce Allah'ın katında hak din İslam'dır. Ve her insan İslam fıtratı üzere doğar. İnşallah o doğduğundaki fıtratı ecel vaktine kadar sürdürür. Hakkıyla hükümleri, İslamiyet'in kaidelerini yapar. İslamiyet çok güzel bir din. Bütün insanların dini aslında. Diğer dinler zaman içinde tahrifata uğradığı için son din, son kitap, Hak kelam Kur'an-ı Kerim, İslamiyet gelmiştir. İnsanlara rehberdir. Herkesin kitabıdır. Herkesin dinidir. Farklı maceralara girmeye gerek yok. İnsanlar bunların farkında olsun. Olmadığı sürece kendini ne yazık ki gazaba hazırlar. Allah'ın izniyle biz her zaman ilmin, takvanın, dosdoğru ibadetlerin izinden giderek Yüce Allah'ın rızasına ulaşmaya çalışacağız. Geçmişimi düşünüyorum, geleceğimi düşünüyorum. Gerçekten çok mutluyum. Vicdanım aşırı rahat. Zerre kadar bir pişmanlığım yok Allah'a şükür. Keşke şunu yapsaydım, şunlardan pişman oldum dediğim hiçbir şey yok. Bu kadar net bir hayatım var. İnsanlar bu kadar net yaşayabilirse mutlu olabilir. En büyük zenginlik de budur aslında. Takvadır. Yüce Allah'ın verdiği şu akıl irade nimetini dosdoğru yönde kullanmaktır. Bu kadar nettir. Önümüzde doğrular yanlışlar duruyor. Helaller haramlar bellidir. Öyle her türlü maceraya girip de haramlarda yarışan kafirleri biz düzelteceğiz. Bunlar biz normal göremeyiz. Dünyada kendi düzenini kurmaya çalışan, batılı yaymaya çalışan bir sürü kafir var. Doğru insanı bulmak çok nadir ne yazık ki. Böyle bir düzende yaşıyoruz.
Bir sürü insan var, bir sürü toplum var ama hakkın yolunda giden çok az insan var. Ne yazık ki böyle. İslamiyet inancına mensup olduğunu söyleyip kafir olan da bir sürü var ne yazık ki. Ve Yüce Allah'ın hükümlerini hakkıyla yerine getirmek çok önemlidir. Namazı hakkıyla kılmak, öyle menfaat çıkarı uğruna değil. Yalnız Yüce Allah'ın rızası için. Oruç da yalnız aç kalınarak tutulmaz. Bunun da farkında olsunlar. Her şeyini tutacaksın. Gözünde, kulağında, kalbinde her şeyin oruç tutacak. Böyle bir ibadet. İnşallah insanlar böyle düşünür, böyle yaşar. Hakkıyla yapar bazı şeyleri. Öyle lafta sözde değil. Ve Yüce Allah'ın edepli olmamızı belirttiği, hüküm olarak söylediği konularda da insanlar düşünmelidir. Edepli olmalıyız. Öyle şeytana uyup her türlü ne yazık ki batıl iş yapanlar var. Çevremde çok fazla gördüğüm için söyleme gereği duyuyorum. Akıl tesettürünü tutun. Her zaman söylüyoruz, lafta sözde yaşamayın. Görünüşte yaşamayın, gösteriş yapmayın. Maun suresinin hükümlerini iyi anlayın. Ama ne yazık ki çok fazla gösteriş yapan da var. İşte bu nedenle söylüyoruz, münafık çok fazla. Kafir aşırı fazla. Ama Allah'ın izniyle biz dostlar olduğumuz sürece hepsini düzelteceğiz. Şu dünya hakka dönene kadar elimizden gelen ne varsa yapacağız. Hayır yönünde. Bizim yaşayacağımız ömrü Yüce Allah tayin etmiştir. Ne kadar yaşayacağımızı bilmiyoruz. Ama o ecel vaktine kadar dosdoğru yaşayacağız. En küçük bir pişmanlık keşke içine girmeyeceğiz. Böyle bir hayatı yaşayacağız Allah'ın izniyle. İnşallah Yüce Allah'ın muvaffak eylediği, en razı olduğu, en sevdiği kullardan olabiliriz diyorum. Hoşçakalın.